Mustafa Bozbey, koskocaman fotoğrafınız burada. İhtiyaç sahibi emeklilerimize iki bin T L destek. Yeni yılda Mustafa Bozbey, Büyükşehir Belediye Başkanı. Soruyorum size, yaklaşık beş metre yüksekliğinde olan, hadi bilemedim dört metre, yaklaşık on metre uzunluğu var. kırk metrekarelik bu billboardunuz Bursa'nın her yerinde var. Sizi görmekten sıkılıyorum. Diğer belediye başkanlarının resimlerini de görmekten sıkılıyorum. Fotoğraflarını görmekten sıkılıyorum. Buna ihtiyacınız yok ve yapmayacağınızı söylemiştiniz. Ve asıl merak ettiğim şey şu. iki bin lira destek vereceksiniz ya. Bu billboard'a kaç para harcadınız? Bursa'da bunlardan kaç tane astırdınız, kaç tane bastırdınız? Belki hiç kaynaklarınızla bastırdınız, bilmiyorum. Ama hiç harcamadıysanız